İlk olarak bir Chevrolet Cruze var. 2010 model, benzinli, 165 bin kilometrede, otomatik. Birkaç parçası boyalı ve değişeni gözükmemekte. Şimdi burada ilk dezavantaj renginin siyah olması. Artı ikinci dezavantajımız da bu motorlar malum LPG'de hızlı bir şekilde sibop deformasyonuna sebep olabiliyor. Başka da çok öyle büyük bir kroniği yok bu araçların. Malum Opel motoru var. İşte Opel'de bilindik yıpranmaya bağlı. İşte bazı parçaları erken değişmesi gerekiyor ama çok büyük maliyetlere sebep olmuyor. Tek büyük maliyet kalemi siboplarının erken deformasyon olması. O da çelik sibop yaptıktan sonra bir daha çok hızlı bir şekilde kafa ağrıtacak bir durumu yoktur. Şöyle hızlı bir şekilde fotoğrafları incelediğimizde aracın iç kondisyonu gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Bu Chevrolet Cruze'ların yolda gidişleri güzel. Yani ağır başlı arabalar. Böyle tırım sesi çok oluşturmayan, içine bindiğinizde size güven veren ağır başlı arabalar. Yakıt tüketimi yüksek. Tam otomatik vites ve 1.6 atmosferik motor olması sebebiyle kasası da ağır bir araba. Yakıt tüketimi yüksek. Yani ortalama benzinde şehir içi şehir dışı 9-10 litre gösterir bu araba. Ama LPG takılıp kullanıldığında maliyetleri düşürmüş olacaksınızdır. Benim beğendiğim bir araba. Bunun da duruşunu beğendim. Otomatik olması güzel bir durum. Zaten şanzımanı da Japon. Bu fiyata 479 bin liraya bence düşünülebilecek bir araba. Dediğim gibi çok maliyetli bir kroniği yok. En yükseği şu günün şartlarında maksimum 30 ile 50 bin liraya çözülebilecek sibop değişim ücreti olur. Ve uzun yıllar çok baş ağrıtmadan ve kendinizi güvende hissedebileceğiniz bir arabadır. Tavsiye ederim.